Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamızı değiştirdik, göstereceğiz.
Ranzaya gitti. Hemen şimdi oraya ışınlanalım mı? Evet.
Arkadaşlar, kuşumuz da buraya kaydı. Kuşum benim omuzuma atladı.
Yeni baza mı alacakmışız? Öyle bir şeymiş.
Baza ne be?
Bilmem. Şöyle bildiğiniz ranza gitti yani. Ses yankılanıyor.
Merhaba. Bakın.
Ne haber? Çok korktum.
Abla bence...
Bildiğiniz ranza satıldı. Bu şaka değil, şaka. <laughs>
Evet. Abla.
Ne haber?
Ne haber, ne yapıyorsun?
Evet. Şanslı.
Göbeğini gösterme, tamam mı?
Hayır. Şanslı. Bu hakkında düşündüklerini söyle kızım. Bir şey demiyorsun değil mi? İnanmıyor çünkü. <laughs>
Ben ne diyeyim?
Ama bak yapma, korkuyor. Aa! Şanslıya bakın, uçuyor Özge.
Arkadaşlar, kuşumuzda da çok büyük bir alan oldu. Ne diyorsun hakkında?
Merhaba ben. Evet, şimdi anne burası bilince gelelim.